Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi! Oo, oo, oo. <laughs> Merhaba, ben Blippi. Bu dinozor oyuncağıyla oynuyordum. Vuu. Vuu. <laughs> Aa, dinozorları çok seviyorum. Siz dinozorları seviyor musunuz? Evet, çok havalılar değil mi? <laughs> Tut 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 tut. Evet ve hepsinin birbirinden farklı görünmesi de çok güzel. Evet. Oo, evet, dinozorlar önceden dünyamızda yaşıyordu. Bunu nereden mi biliyoruz? Evet, çünkü insanlar onların fosillerini buldular. Evet, binlerce dinozor. Harika değil mi? Evet. Fosiller bitki, hayvan ve dinozorların çok uzun yıllardan kalan kalıntılarıdır. <laughs> Evet, dinozorları seviyorum. Bugün sizlerle dinozorları tanıyacağız ve belki bu bölümde birkaç fosil de buluruz. Hup, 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 hup. Huu. <laughs> Aa, şuna bakın. Evet, elimde bir kova dolusu kum var. Bu kumların hepsini dışarıdan topladım. Kumun içinde nelerin olduğunu görmek için bu aletleri kullanmalıyız. Belki bir fosil buluruz. Evet. Şimdi bunun için bir büyüteç kullanacağız. Oo! Ha ha! Her şeyi daha yakından görmemizi sağlayacak bu. Oo, küçük bir sopamız var. Evet. Evet ve minik bir küreğimiz var. Böylece kumları küreyebileceğiz. Oo, ve şuna bakın. Aa, bu bir fırça. Böylece daha ince işlerle uğraşabileceğiz. Fosilleri kırmak istemeyiz. Pekala. Bakalım burada ne varmış? Evet, bolca kum. Bence kürek ve çubuğumuzu alalım ve kazmaya başlayalım. Tamam. Evet, iyice kazmalıyız. Kumu güzelce kazalım. Evet, işte böyle. Ah, evet. Sanırım bir şey gördüm. Ah, şunu gördünüz mü? Ah, evet. Sanırım bir fosil buldum. Evet, rengi gri. Ah, ilginç. Oo, bakın. Evet. Arkeologlar bunu yapmayı çok sever. Onlar bir sürü fosil buluyorlar. <laughs> Belki siz de bir gün arkeolog olursunuz. <laughs> Oo, şuna bakın. Evet, tüm bu fosilleri bulduk. İşte buradalar. Aa, evet, bir tane daha var. Vay canına. Şuna bakın. Hadi süpürelim. Evet. Vay canına, dişe benziyor. Alt çene dişi olabilir. Oo, <laughs> çok havalı. Pekala, şunu boşaltayım.
Temiz ve düzenli olmalıyız. Şimdi fosilleri biraz inceleyelim. Oo, bu çok ilginç. Bu bir böcek fosili olabilir. Bilmiyorum. Bir tür dinozor da olabilir. Evet, dinozor. Aa, bilmiyorum. <laughs> Bir dinozorun herhangi bir parçası olabilir. Ama hiçbir fikrim yok. Bunun ne olduğunu biliyorum ama. Evet. Vay canına. Bu kesinlikle bir fosil. Bir göğüs kafesine benziyor. Bakın. Evet. Bu çok küçük bir dinozorun göğüs kafesi. Evet. Bu bir göğüs kafesi. Dinozorun büyüklüğü yaklaşık bu kadar olmalı. Vay canına. Merhaba. Hey. <laughs> Tamam. Bakalım burada ne varmış. Oo. Ha, çok ilginç. Bir tür taşa benziyor. Kim bilir? Vay canına. Şuna bakın. Bu su altından gelen bir dinozor gibi. Evet. Çok pürüzsüz ve parlak. Ha, bir deniz kabuğuna benziyor. Evet, deniz kabuğu. Bilemiyorum. <laughs> Ah, sizlerle fosil aramak çok eğlenceliydi. Evet. Belki bir gün siz de bir kumsala gidip etrafı kazarsınız ve bir sürü fosil bulursunuz. Nasıl ama? Oho! Çok havalı. Oo! Aha! Fosiller için toprağı kazmayı ve süpürmeyi çok seviyorum. <laughs> Evet, dinozorları çok seviyorum. Siz dinozorları seviyor musunuz? Evet, çok havalılar. Vay canına, şu dinozorlara bakın. Oo! Arr! Hey hey! Şuna bakın. Bunun hangi dinozor olduğunu biliyor musunuz? Roar! Evet, bu bir T-Rex olmalı. Evet, Tyrannosaurus Rex. Vay canına, ne kadar korkunç bir dinozor. Bu dinozor et yiyor. Evet, diğer dinozorlar da. Onlara etobur deniyor. Evet, eğer etobursanız et yersiniz. Evet, ve T-Rex de kesinlikle bir etobur. Çünkü çok iri ve keskin dişleri var.
<laughs> Oo, şuna bakın. Bu bir Brontosaurus. Oo, ne kadar sevimli bir dinozor. <laughs> Uzun boynuna bakın. Vay canına, uzun boynuyla ağaçların tepelerine kolayca ulaşabilir. Am, am. Ve bolca yaprak yiyebilir. Evet, Brontosauruslar otoburdur. Eğer sadece bitki yiyen bir dinozorsanız bir otobursunuzdur. Evet, tıpkı Brontosaurus gibi. T-Rex etobur. Brontosaurus otobur. <laughs> Bence şimdi dinozor şarkısını dinlemeliyiz. Evet.
Yıllar önce yeryüzünde biz yaşamazken daha başka tür yaşardı ormanda. Bu şarkı onlara. Dinozor, dinozor, çok özeldir dinozor. Dinozor, dinozor, tarih öncesi dinozor. Stegozorlar daha büyüktü fillerden ama beyinleri bir mercimek kadardı. Triceratops'un tam üç boynuzu vardı, bunlar korunmaya yarardı. Brakiozorların upuzundu boyunları ama kafaları küçücük. Pterodaktil uçardı gökte, kanatları ne kadar büyük. Üstelik ayaktayken onu geçemezdi bir zürafa. Dinozor, dinozor, çok özeldir dinozor. Raptor hızlı ve zekiydi, avlanırdı kurtlar gibi. Elasmazorlar kral sayılırdı derin denizlerde. Ankilozorların çekiç gibiydi kuyrukları, bir tank kadar sağlamdı. Dinozorların dikenleri vardı ve dişleri timsah gibi kocamandı.
Ho! İşte Tyrannosaurus Rex. Kral dinozor oydu. Ayakları dev gibiydi. Çok güçlü kükrüyordu. Çok büyük, iri, kudretliydi. Dişi kılıç gibi keskindi. Ama kısacık kollar onu hep zorlar. Bir yere özenemezdi. Dinozor, dinozor, çok özeldir dinozor. Dinozor, dinozor, tarih öncesi dinozor.
Oh, dinozor şarkısı harikaydı değil mi? Evet, dinozorları seviyorum ve dans etmeyi de seviyorum. Siz de dans etmek istediniz değil mi? Evet, bir fikrim var. Neden bir dinozor seçip onun gibi dans etmiyoruz? Uhuhu! Peki, hangi dinozor? Aa, evet. T-Rex'e ne dersiniz? Evet, şimdi size bir T-Rex gibi dans etmeyi öğreteceğim. Önce ellerinizi burada tutacaksınız. Kolları pek uzun değil. Sonra pençeleriniz varmış gibi yapacaksınız. Uuu, uuu, <laughs> Ve sonra kükrüyorsunuz. Roar, roar. Pekala. Evet, müzik başlasın.
Dinozor, dinozor, çok özeldir dinozor. Dinozor, dinozor, tarih öncesi dinozor.
<laughs> Sizlerle dinozor gibi dans etmek ve dinozorlar hakkında yeni şeyler öğrenmek çok eğlenceliydi. Ama bugünlük bu kadar. Daha fazlasını izlemek isterseniz tek yapmanız gereken ne biliyorsunuz değil mi? Adımı yazmak. Birlikte adımı yazalım mı? B L I P P I. Blippi. Harika. Pekala. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi bakalım çocuklar. Eğlence burada.
Blippi, Blippi.
Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi.